Vay babanın kızına tüküreyim. Ağzını açtı. Ver. Dur kızım dur. Tep ağzını tep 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 tep. Tep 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 tep.
Haydi maşallah.
Bunun ilacı domatestir. Ver onu da onu da ver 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 ver.
Domates yedin ama.
Ver onu öyle de ver kızım öyle de öyle de ver.
Getir bana getir abi elime getir.
Ver ver getir getir. Eğer bu yarın yemezsin gelin bile yalnız sen sen vereceğim.
Çürük domatesler satacak da ona şey değil.
Ha, o- o- Tamam yeter.
Getir ağzını.
Tamam yesin sen yeter. Tamam o yeter.
Ne yeter o?
Tamam yeter o yeter o yeter. Aldı kızım. Tamam. Dur. Aha, tut.
Getir beni havaları çeksin.
Ve sonuç. Evet beş dakika önce domatesi verdim şimdi yemeye başladı. Ve sonuç. O da yedi değil mi? Diğerine de verdim domates. Evet çürük domates birebir ilacı. Evet. Tut bakalım ben de çek. beş dakika önce bunlara tey verdim. Çürük domates verdim. Şu anda yemeğe döndüler. Nasıl? Gördün mü?